Günaydın. Şu an saat kaç? üç. Saat üç. Ve biz Taksim'deyiz. Havabüse bindik. Havabüslerde abonman geçiyormuş. Bu bilgiyi sadece ben bilmiyordum, bilmiyorum ama on tane alıyor.
Mantıklı.
Ve çok mantıklı, çok iyi. Biz para vereceğiz diye düşünmüştük. iki yüz lira, yüz yirmi lira şu an.
Ve benim abonmanım tam olarak yarın bitiyor. Çok şanslıyım.
Evet, şu an biz Paris'e gidiyoruz. Ve Paris'e de çok ucuza gidiyoruz.
Valizlerimize bir şey olmuyordur değil mi? Şu an aşağıdan valizimizi alıp kaçırmıyorlardır.
Hayır canım, ne alakası var?
Tamam, bir şey yok. Bizim valizimizi kim ne yapsın?
Yani içinde hiçbir şey yok.
Kıyafet var, doğru.
Kıyafet var sadece. Sonuç olarak biz yani ucuz biletlerle Pegasus'un geç bol bol yaptıkları ucuz biletlerle şu an Paris'e gidiyoruz. Ve bu planı biz okulda bir gün hani öyle otururken bir anda Nazlıcan bana döndü ve dedi ki Paris'e mi gitsek? Ve yani bu bizim normalimiz olan bir şey değil yani, hani lütfen yanlış anlaşılmasın. Bizim için de ilk defa böyle bir şey oldu. Nazlıcan şu an hala evde, o da çıkacak yola. Öyle şu an tamamen okulda bir anda spontane bir şekilde Paris'e mi gitsek dememiz ve hepimizin ailesinin buna okey olmasıyla yaşanan bir olay.
Mucize gibi bir şey.
Mucize gibi bir şey bence. Paris'e gidiyoruz şu an.
Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Merhabalar. Yaka mikrofonum var. Kendimi havalı ve mutlu hissediyorum. Eylül sağ olsun. Yanlışlıkla üç buçuk <laughs> saat kadar erken geldik. Ama öyle mutluyuz. Oturuyoruz şu anda.
Almanya'ya gidiyorum. Münih. Bavyera eyaletinin Münih şehrine gidiyorum. Ve sadece A sıfır Almanca biliyorum yani.
Beni burada tek başıma bırakıyor. Gidiyor.
Ama önce Nazlıcan gidiyor. Tek başına bırakmıyorum. Ben tek başına kalıyorum.
Denk geldi bu arada. Tamamen tesadüf. Aynı gün gitmemiz.
Tamam, ya kesinlikle planlamadık. Gerçekten bak. Ich bin Musa. Ich komme aus der ich komme aus Thrakien.
Trakyalıyım dedi.
Ya. Mit Karte bitte.
O ne demek?
Kartla lütfen.
Kızın hafızası doldu. Paris'e yer kalmadı.
<laughs>
Yeter artık. <laughs>
İşte bonjour bonjour. Öyle. Tschüss var bir de. Aynen tschüss.
Hadi çöz de kapat.
Tschüss.
Kameraya elini yapıştır.
Ben seni çok sevdim. Sen kesinlikle Fransız sanat filmi değil mi? Hayır, ben de Fransız olmuşum. Fransızca Evet.
Şu an Paris metrosundayız. Hangi line'dayız? Hangi metro şeyindeyiz şu an? dokuz. dokuz numaralı metrodayız. Şu an Nazlıcan'ın yaptığı özel istekle Five Guys'ta hamburger yemeye gidiyoruz.
Evet, çok mutluyum. Yıllardır bu anı bekliyordum. Teşekkürler.
Evet, Paris'e gelir gelmez ilk yediğimiz şeyin Amerikan olduğunu tahmin ettiğim bir yemek olması da oldukça ilginç. Evet, bu şekilde şimdi metroya binmeyecekmişiz. Bizimki geldi sandım. Eylül de bana gülümsüyor. Eylül'ü de gösterelim. Ben asla susmam.
Evet, Eylül hep konuşur ama onun konuşması bizi mutlu ediyor.
Teşekkür ederim.
Yanımızda sürekli bir civciv var böyle cik cik yapıyor.
Az önce Eylül geri geri yürürken bir adama çarptı.
Mutsuzum.
O yüzden video durdu. Şu an Five Guys'a geldik. Böyle şeyler fıstık veriyorlar. Konseptleri buymuş.
Geldim.
Hoş geldin. Haydi yiyelim. Şu an Bağdat Caddesi'ndeyiz. Yani Şanzelize'deyiz. Bir tık daha Bağdat Caddesi'nin lüksleştirilmiş ve böyle frankofonlaştırılmış hali gibi.
Hı hı.
Avrupa'yı Bağdat Caddesi. Ve Nazlıcan'ın şöyle bir yorumu oldu. Eğer buraya yılbaşında gelmiş olsaydık çok daha güzel olurdu diye.
Bence akşam geldiğinizde de çok daha güzel hissedeceksiniz burada diye düşünüyorum.
Işıklandırmalar.
Evet.
Bence de bakalım. Şu anda beğendik. Ama aynı zamanda bir tık bana şeyi de hissettirdi.
Etkileyici böyle wow olur.
Birazcık Zorlu'nun o zemin katı gibi de hissettirdi. Yani sadece full lüks, lüks mağazalar var.
Hemen şurada Yves Rocher'in yanındaki mor kepenkli dükkanı gratis sanabilirsiniz ama değil tabii ki de. Bence gratis moru, ben gratis sandım şahsen.
Evet, e, Zafer Takı'yla yani Arc de Triomphe'la karşılaştık. Ben kendisinin orada olduğunu fark etmemiştim. Ben sadece normal bir caddede yürüyoruz, takılıyoruz diye düşünüyordum. Fakat kendisi tam olarak şuradaymış. Sanki bir ünlüyle tanışıyormuşum gibi hissediyorum.
Çünkü yani ne bileyim Eyfel Kulesi ile tanıştığımda mesela çığlık atabilirim. Arkamda Eyfel Kulesi var. Elimde makaronlar var. Bildiğin gidip makaron almıştık annemle beraber. Kafamda da Parisyen bir şapka var. Ve e, onun aynısını çekileceğim. Kafamda Parisyen bir şapka yok. Elimde de makaron yok. Ama yine de Eyfel Kulesi'nin önünde fotoğraf çekilmek için ve daha önce şu an Arc de Triomphe'la tanışma anım için çok heyecanlı hissediyorum kendimi.
Burada yaşadığım bir anımı anlatmak istiyorum. Ben buraya yaklaşık dört sene önce annemle birlikte geldiğimde Fransa futbolda dünya şampiyonu olmuştu. Ve ben tam olarak şuradaydım ve burada bir anda, hani tam olarak şurası, burada bir anda bir güruh çıktı. Herkes üzerimize koşuyor, herkes kırmızı bir şeyler atıyor, tozlar. Annemle böyle birbirimize bakıyoruz. Kaybolacak mıyız acaba diye. Bir de bizim Paris'teki ikinci günümüz falan da böyle şoklara girmiştik. Birbirimizi tutuyoruz. Annem beni bileğine bağladı bir raddeden sonra iple, çünkü hani o, o an orada ölsem hani çok komik olacak. Ee, bayağı bir kargaşa vardı yani. Bu da size böyle bir anım. O yüzden burası beni hep geriyor. Hani öyle. Şimdi Eyfel'e gidiyoruz. Ben vloguma devam ediyorum dikkatimi dağıtmadan. Şöyle yürüyeceğiz. Tık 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 Diana'mızın vefat ettiği, Hakk'ın rahmetine kavuştuğu yeri göreceğiz. Ee, Sen Nehri'ni göreceğiz. Ve Eyfel Kulesi ile turumuzu sonlandıracağız.
Bu binanın üzerindeki işlemelere bayıldığım için burada sizi durdurmak istedim. Ee, şunların ne kafası olduğunu bilmiyorum. Adam kafalarını görmüyor musun? <laughs> Gördün mü? Bu adam kafalarının, gerçi karşıda da mesela kurt ya da bir çeşit aslan kafaları var. Ve yani ben bu şekilde işlemeli, gerçekten sanat gibi gözüken binalar görmeye bayılıyorum. Aslında Taksim'de de böyle binalar var. <gasps> Aslan! Sen gözümün nuru, <laughs> adanmış hayatların umudu, şanlı Galatasaray. Tamam, devam edebiliriz. Ee, bu, bu çeşit işlemeler genel olarak benim aşırı hoşuma gidiyor ve bu tip binaların arasında yürümek, böyle normal bir gününde bu tip binaların arasında yürümek bence çok güzel bir şeydir. Yani sadece hani okula yürüyorsun mesela şu an ve hani etrafında böyle işlemeli binalar görüyorsun. Hani bir anda Poseidon'un kafasının işlemesini görüyorsun mesela. Onun Poseidon olduğunu ben uydurdum bu arada. Percy Jackson'ı çok sevdiğim için ve bu aralar Percy Jackson'ın dizisi çıktığı için ve durmadan onu izlediğim için bir tık her şeyi Yunan mitolojisine yorabilirim. Öyle yani. Her yer çok güzel. Liberté, Égalité, Fraternité. Bir bayrak gördüm, o yüzden aklıma geldi.
Viens viens. Travail travail. Degaj degaj.
Evet.
<gasps> Görmedik, görmedik, görmedik.
Bir şey diyeceğim.
Geri gidelim, görmedik. <laughs> Ne oluyormuş?
Önce Diana'ya tepki verin. Önce Diana'nın tepkisini istiyorum.
Bir şey diyeceğim. Diana'yı çok seviyorum ama şu an ben Eyfel Kulesi'ne çok şaşırdım.
Onu görmemiş gibi yapalım.
Sen bize Eyfel Kulesi'ni göreceğimizi söylememiştin.
Ben daha küçük bekliyordum biliyor musunuz? Hayal ettiğimden daha büyükmüş. Evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Evet. Yani daha küçük olacak ve hayal kırıklığına uğrayacağım sanıyordum ama gerçekten büyük bir kuleymiş.
Ben tam olarak bu şekilde hayal ediyordum galiba. Şu an gerçekmiş gibi gelmiyor. Yani hani gözlerim oraya bakıyor ama gördüğüm şey sanki film sahnesiymiş gibi hissediyorum.
Bir de yarısı yok ya, sanki böyle halüsinasyonmuş gibi.
Evet. Sen nehri ne kadar pis.
Bence şu an rüzgar ve şeyin akışından falan filan. Bir de yani genelde pis olabilir.
Şu batolara binip tur atardık.
Ya da yosunlu da olabilir, bilmiyorum.
Bence çamurlu ya.
Çamur da olabilir, evet.
Burası da Taj Mahal arkadaşlar. Paris'in yeni simgelerinden. Hindistan'dan çaldılar.
Paris'in Çamlıca Kulesi diyebilir miyiz?
<laughs> Her yerden görünmüyor. Bir Çamlıca Kulesi olamaz ama yine de.
Eyfel Kulesi'nden herkese merhabalar. İşte o herkesin gittiği mükemmel Eyfel Kulesi'nin gözüktüğü, fotoğrafların çekildiği sokağa geldik. Bu şekilde çok mutluyuz, çok üşüdük. Ne yapacağız burada? Eyfel Kulesi'yle gözükebileceğimizi hepimizin aynı anda düşündük ama pek hayal ettiğim gibi olmadı. Biz çok üşüyoruz. Ee, Paris çok soğuk.